Bu milletin insanlarına yeterli imkan verilirse çok farklı şeyler yapabiliyorlar. Gerçekten bu potansiyel hepimizde var. Hepimizin içinde bu potansiyel var. Yeter ki bunu yaşayabilelim. Yeter ki bana ne demeyelim. Yeter ki şu imkanım yok, bu imkanım yok demeyelim. Bir de işin farklı bir boyutu var ki herkesin bir şeyler yapması lazım. Kimse evinde oturup vay işte pandemi var, şu var, bu var demesin. Umutsuzluğa kapılmasın. Bakın bunun şimdi bir örneğiyle sizi tanıştıracağız. Gelin hep beraber bir Hakkari'ye uzanalım. Efendim memleketin şöyle güneydoğusuna bir gidelim. Sizleri Çoban Mehmet Şerif Karahan'la tanıştıracağım. Ben de kendisiyle tanışmış olacağım. Efendim merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar efendim, iyi yayınlar efendim.
Özellikle çoban diye vurguladım. Şimdi icadınız ilgimizi çekti. Şöyle bir ben bir girizgah yapacağım. Daha sonra da size zaten sizden isteyeceğim ürettiğiniz aracı. Bir araç ürettiniz. Bu aracı tamamen kendi imkanlarınızla sağdan soldan topladığınız hurda parçalarla ürettiniz. Şu anda Hakkari'desiniz. Çok da ilginç bir buluşa imza atmışsınız. Bize anlatır mısınız? Nereden aklınıza geldi böyle bir şey yapmak?
Az da iyi günler diliyorum öncelikle efendim. Kolay gelsin diliyorum efendim.
Sağ olunuz.
Siz çok güzel bir şeye değindiniz. Yok pandemi var, evde oturalım, yok bilmem bir şeyi bekleyelim. Öyle bence bana göre yanlış bir şey efendim öncelikle. Bu bana ters bir şey efendim. Her şey fırsata çevirmek lazım efendim. Şimdi ben bunu yapmak düşüncesi nerede aklıma geldi? Şurada aklıma geldi. Daha önce de bir tane F-35 ben yapmıştım kardan uçak. O zaman da Amerikan Cumhurbaşkanı bizim uçaklarımızı vermiyordu. F-35'lerimizi. Ondan sonra benim zoruma gitti. Orada ben çok etkilendim. Ya ben diyorum ya acaba bunlar yapabiliyor da bunların bir şeyi var da bizde mi yok? Aslında bizde var, onlarda yok. Ya da ben de kolları sıvadım. Ondan sonra bir müddet geçti, bu sefer diyorlar sizin motorlarınızı vermiyorum. Ya iyi, gerçekten de iyice ben orada etkilendim. Ya arkadaşlar yazmış, çizmiş de sağ olsunlar. Ama benim asıl amacım yerli milli üretimi. Ya gerçekten mesela bunlar bize böyle yapıyorlarsa biz niye yapamıyoruz? Biz bunlarda daha güzelini yaparız. Yemin ederim bak ben 33 yaşındayım. Ömrümün yarısı inşaatlarda çobanlıkla geçti. Ben bunu yapabiliyorsam haydi haydi. Ülkemin mühendisi var, bilim adamı var. Onlar neler yapmasın? Bunları görmesini istedim ben efendim. Ben orada yola çıktım efendim.
Yaptığınız şey takdire şayan bir kere. Onu söyleyeyim. Merakla dinliyorum, izliyorum. Dediniz ki, bakın arkadaşlar bunları da <laughs> ekrana yazalım. Yani mucitimiz madem bizlerle birlikte. Çok önemli bir şey dediniz. F-35'i bize vermediklerini gördüm, ben de bunu yaptım dediniz. Şimdi bakmayın benim böyle gülümsediğime.
Yo gülün efendim, saygılar.
Ben neşemden gülümsüyorum. Şimdi bu ne? Bu yaptığınız şey ne? Arka taraf biraz hamur andırıyor gibi. Nasıl bir araç bu?
Efendim zaten kamuoyunda da var, yerli milli üretimde şu anda ülkemiz bir sıçrama yapıyor. Bu sıçramada da ben de katkım olsun istedim. Benim böyle şeylere merakım var. Zaten evimde de bir sürü yerde çevremde böyle benim yaptığı şeyler var. Onun için ben de yerli milli üretimde benim de katkım olsun istedim. Ben bunu 1,5 yıla yakın bir sürede yaptım. İşte ben de diyorum, ben aslında buna dikkat çekmek istedim. Genç kesimin uyanıp ülkemizde eğer biz de istersek biz de neler yapabiliriz? Ya gerçekten bazıları diyor imkanlar yok, şeyler yok. Tamam, benim de imkanım yoktu. Ben bu kadar yapabildim. İlerleyen zamanlarda ben çocuklarım benden örnek alsınlar. Ona ülkeleri için daha güzel şeyler yapsınlar. Daha faydalı şeyler yapsınlar. Ben bu kadar yapabildim. Eğer eksik bir şey varsa kusura bakmayın ama benim çocuklarım benden örnek alacaklar. Ona bilim adam belki olurlar ülkelerine, hayırlı evlat olurlar. Ben bu kadarını yapabildim. Mutluyum. Güzel bir şey yaptığımı düşünüyorum. Öyle ben böyle şeyleri seviyorum ülkemiz için, yerli milli üretim için. Gerçekten bizim bunlara ihtiyacımız var. Kimseye el açmamız lazım. Kendi göbeğimizi yani kendimiz keselim.
Çok güzel ya. Şimdi peki bu ne kadar gidiyor? Benzinli herhalde değil mi bu araç?
Efendim şimdi benzin deposu buradadır. Görebiliyor musun acaba?
Evet, görüyorum şu anda, evet.
Bu benzin deposuyla durmadan 150 kilometre gidebiliyor. Hızlı, hızlı değil.
Kaç litre benzin alıyor bu depo?
Yani
Bir arada bir kopma oluyor. Şöyle bakayım, bir daha bir gelsin. Biraz bekleyin arkadaşlar. Biraz geliyor görüntü gibi.
valla bu benzin 15 ile 20 litre arasında alıyor.
Heh, geldi şimdi, evet.
Onu öyle bir
Vermeyin arkadaşlar bu görüntü. Kopsun, görüntü donsun, bir şey olmaz.
15 ile 20 litre arasında alıyor efendim.
Verin. Heh. Evet, tamam, pardon, sizle alakalı bir şey değil, bizim arkadaşlarla. Bir daha söyler misiniz kaç litre benzin alıyor?
15 ile 20 litre arasında alıyor. Şimdi benim ölçü aletim olmadığı için öyle standart ölçmedim efendim.
Eyvallah.
Ama tahminen 15 ile 20 litre arasında alıyor efendim.
Anladım. Peki çalışıyor mu şu anda mesela?
Tabii çalışıyor efendim. Şurada benim bagajım
Biraz tanıtın bize aracı ya.
şöyle.
Güzel bir.
Evet, şunu bir tutabilir misin tarafı?
Şöyle
Tutsun arkadaş telefonu.
şurada mesela motorunu bakımı yapmak için bu da bunun kaportası efendim.
Motoruna çevir, motoruna. Motoruna çevirsin de görelim şöyle.
Tabii. Şurada motorumuz efendim. Bir de efendim şurada boş bir yer var. Parmağımla gösterdiğim yer.
Evet.
İstenildiği zaman oraya yedek motor da takılabilir. Yani çift motorlu bir araç. Şu anda üzerinde çalışabilen tek bir tane motor var bu. Ondan sonra şu boş yerde de yedek motor yeri var efendim. Yedek motor. İstenildiği halde şu dişliye yedek motorun çıkışını verilip yani gücünü iki katına çıkarıp daha performans alabilirsin. Ondan sonra bu dişliden buraya baskı plaka. Şurada bizim şanzımanımız. Bunlar da viteslerimiz efendim. Şurada el freni.
Adı ne? Adı ne aracın?
Valla aracımızın ismi efendim Bayrak 1.
Neden bayrak bir koydunuz? Peki nereden ilham aldınız?
Vallahi şimdi nerede? Ya ülkemin bayrağını ismini koydum efendim. Ben orada ülkemde kaynaklandım. Bir de vallahi öyle aklıma o geldi.
Maşallah. Çok güzel.
Çok insanlar farklı farklı isimler dediler. Göktürk, Efe 1, ondan sonra gökyüzüne bak, ayı gör.
Hı.
Ben ama en sevdiğim beni aklımda bir vardı. Ben bayrak 1'i koydum efendim.
Çok güzel, çok güzel. Peki şimdi tabii sizi büyük şehirlerde izliyorlar. Siz şu anda Hakkari'desiniz. Büyük şehirlerde az önce hani dedik ya sözün başında böyle sıkılıp uflayan puflayan bazı insanlar da oluyor ama tam tersine bir şeyler üretmek isteyenler de oluyor. Şöyle gençlere ve bu işlerle ilgilenmek isteyen meraklısına bir tavsiyeniz olur mu?
Efendim şimdi çok güzel bir soru sordunuz. Bu sorunuz için size teşekkür ederim. Ya şimdi ben bazen bakıyorum ya öflüyorlar püflüyorlar, yok efendim şöyle oldu, yok böyle oldu, ya acaba öyle oldu da böyle oldu diyorsunuz da. Ya bizlerde kusur yok mu? Bende de kusur var. Ya bende de mesela ya ben her şeyi bir yerde bekliyorum. Ya bekleme, öğret, kendin öğret. Şimdi eğer ben öğretemezsem benim faydam anneme de olmaz, babama da olmaz, eşime de olmaz, ülkeme de olmaz benim faydam. Öğreteceğiz. Her şeyi ülkede beklememek lazım. Vallahi de, tillahi de, billahi de. Ben bunu kendi imkanlarımla yaptım. Ben bunu yapana kadar benim ellerim, bak parmaklarımın resmini de ben göster. Benim bir tane bu işaret parmağım burada tırnak içinde yarısı koptu. Ellerim hep yara oldu. Ya ben hiç pes etmedim. Ya kimsede bir beklenti de olmadı. Bitirdim, yürüyor. Tamam eksikleri olabilir ama imkanlarım ona el verdi. Keşke imkanım olsaydı daha güzelini yapardı. Ama bazıları mesela diyor ki efendim
Yaptınız mı bununla hiç Mehmet Bey? Siz hiç yolculuk yaptınız mı bu araçla?
Ona sadece tanıtımını yaptım efendim.
Öyle mi? Peki yani mesela imkan yapılsa farklı bir şey de yapabilir misiniz?
Evet efendim.
İmkan verilse.
Ya şimdi bunu benle bir tane arkadaşım beraber yaptık. Ondan sonra efendim eğer imkan olursa mesela arkadaşımla beraber aklımızda hidrojen gazı bir de benzin gazıyla çalışan bir tane araç yapmayı düşünüyoruz. Benzin gazını üfleyerek, normalde benzini üfleyerek içinde gaz çıkıyor. O gazda 1 kilo benzinden yaklaşık bayağı bir gaz çıkıyor efendim. Onu ben ölçmediğim için onu ben şimdi ne desem belki yanlış olur. Onunla çalışan bir motor yapmayı düşünüyoruz efendim. Eğer olursa, eğer zamanımız olursa efendim.
İlginç. İlginç. Biz dinlerken dinlerken de şaşırıyoruz. Ne diyelim o zaman? Buyurun, buyurun.
Efendim şimdi benzinin içinde bayağı bir gaz var. Çünkü benzinle şimdi ateşle yaklaştığın zaman hemen parlıyor ya. İşte o gazdır efendim benzinin içinde. Şimdi o benzin yüzeye çıktığı zaman parlıyor. Normalde benzinin içinde de o gaz var. Onu 50 derecede tuttuğun zaman, onu üflediğin zaman onun içinde sürekli bir gaz çıkıyor. O gazla da motoru ateşlemesini yapılabilir. O ateşlemesiyle de motoru yürütebilirsiniz efendim.
Harika. Ya bir de son olarak şu aracı bir çalışırken görsek ve arkadaş vardır sizin yanınızda, o bir telefonu tutsa mümkün olur mu?
Olur efendim. Ben bunu da eklemek isteyebilir miyim acaba efendim?
Hem siz konuşun hem o sırada hem zamandan da tasarruf olsun. Siz anlatırken bir de aracı çalıştırırsanız iyi olur.
Tamam efendim.
Buyurunuz.
Bir çekebiliriz. Aslında ben bunu Teknofest'te de yetiştirmeye çalışıyordum ama şey olmadı efendim, yetiştiremedim. Bir anahtara getirebilirsin.
Teknofest'te. Teknofest'te mi yetiştirmeye çalışıyordunuz?
Evet, evet. Evet. Anahtara getirebilirsin. Anahtarı kapıda bırakmışım. Abi anahtarı bırak, unutmuş, anahtarı getirsinler arkadaş.
Önemli değil. Önemli değil. Tamam, anahtar yakındaysa alın, değilse uğraşmayın.
Evet. Evet.
Tamam.
Yok yok, yakındadır efendim.
Teknofest'te yetiştirmeye çalıştınız, olmadı mı?
Yok vallahi efendim Teknofest'te ben
Bir de bu gösterdiğiniz hep sizin topladığınız hurda malzeme mi?
efendim ya şimdi yüzdelemek lazım bu arabayı. Şimdi bazı kısmını hurdadan aldım, doğrudur. Bazılarını mesela satın aldım, bazılarını oto çıkmacıdan aldım.
Evet.
Bazıları demir doğramacıdan aldım, bazıları internet siparişinden verdim. Mesela az önce gösterdim o dişlileri, o zincirleri internette bir sipariş ettik efendim.
Topladınız yani. Peki, peki.
Evet.
Ne diyelim?
Ya, araba da şu anda çalışır durumdadır efendim. Anahtarı yok, anahtarı getirsinler çalıştırırız efendim hemen.
<laughs> Tamam, onu da o zaman şimdi canlı yayındayız. Beklemeyelim, izleyicilerimizi de bekletmeyelim. Çalıştığına da eminiz.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık. Güzel de bir iş yapmışsınız.
Tamam, teşekkür ederim.
Devamı da gelir inşallah. Sağ olun.
Anahtar geldi, istiyorsan çalıştırırız eğer zamanımız geldi.
Geldi mi? Hadi geldiyse hemen bir çalıştığını görelim, öyle bitirelim o zaman.
Evet, bir çekebiliriz.
Siz çalıştırın, biz öyle bitiriyoruz yayını.
Bir çekebiliriz.
Peki. Arkadaşlar şöyle bir çalıştığını bir görelim.
Tabii efendim.
Evet. Şimdi Mucid Çoban Mehmet Şerif Karahan'ın efendim kendi ürettiği araç işte çalışıyor. İnsan istediği zaman yapamayacak bir şey yok, yapamayacağı bir şey yok. Hayırlı yolculuklar dileyelim artık. Ne diyelim efendim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.